Ben muhatabımı silahsızlandırdım. Karşı karşıya geldik. Çatışma çıkacaktı. Hemen silahlarını indirttim. Bir dakika ya. Ne silahı? İnsanlar silahla mı dolaşıyor bu ülkede artık? Değil tabii ki. Silahsızlandırma karşıdaki insanın, muhatabınızın çatışma öncesi her türlü hazırlığını yapmış, size saldırmaya hazır olan muhatabınızın tansiyonunu, gerginliğini azaltma becerisi. Literatürde bu silahsızlandırma olarak geçiyor. Peki üzerinize gelen kişiyi trafikte atıştığınız veya bir toplantıda artık köprüleri atmaya hazırlanmış bir muhatabınızı nasıl birdenbire sakinleştireceksiniz? Ben bu konuda size yardımcı olabilirim. Deneyimlerimi sizle paylaşabilirim. Bodrum'da, Konacık'ta konuşabilir, bir yol haritasıyla, bir değerlendirmeyle muhatabınızı silahsızlandırmanın formüllerini size aktarabilirim. Bodrum'da, Konacık'ta görüşmek üzere. İyi bayramlar. Hoşça kalın.